Bakın suyuna canlarım. Simsiyah suyu çıktı. 2-3 kere yıkayacağım, tuzlayacağız ondan sonra. Şöyle. Bu aşamayı 4-5 kere yapacağız. Her hafta bir kere yıkayacağım, tuzlayacağım. Şuraya geç. Acı suyuna bakın canlarım. Şimdi daha yıkayacağız. Az geri dur. Bol suda yıkadıktan sonra tuzlayacağız gene. Yıkadıkça acı suyu çıkar. Bayağı bir meşakkatli bir iş. Eskilerimizin tatlandırdığı bu şekil. Eski kadınların böyle tatlandırırlarmış. Bu şekil. Her hafta bunu 2-3 hafta bu şekil aşama yapacağız. Böyle yıkayıp tuzlayıp.
Acı suyu halen yıkadıkça çıkıyor. Bir kere daha yıkadığımızdan sonra tuzlayacağız. Bu tatlandırma 2-3 sene kalsa hiçbir şey olmaz. Sağlıklı bir de. Tüm insanlar bilmiyor yani bunu şey etmeyi bilmiyorlar. Böyle tatlanmayı. Bilmeyen çok. Şimdiki nesil bilmiyor yani. Her hafta bu şekilde 3 kere suyla yıkayacağız. Durulandı su. Böyle durulandı suyumuz. Şimdi tuzlama, bunu da yıkadıktan kere tuzlama aşamasına geçecek. Tuzlama alacak. Şu şekil. Suyumuz durulandı. Çuvalda tatlandırıyoruz. Bu şekil. Bakın canlarım, şimdi tuzlama aşamasına geçeceğiz. Şöyle biz yemek tuzu kullanıyoruz. Şöyle iri tuz da kullanabilirsiniz. Tuzunu bol atıyorum. Şöyle karıştıracağım şimdi bunu.
Şimdi bunu çuvala aktaracağım. Şöyle çuvalımıza aktaracağız. Giden sene gene yapmıştım ben bundan. Böyle tatlandırdım. Size videosunu çekmiştim. Bayağı bir emek canlarım. Abone olun, like atın, sizden rica ediyorum. Giden sene gene çekmiştim ben bu videoyu. Böyle. Videomda bakabilirsiniz. Bu şekilde. Baskısını vereceğiz şimdi bunu. Bakın canlarım, şöyle bir ağırlık. Bunu koyacağım. Üstüne ağırlık vereceğim. Briketimiz olmadığında şöyle bir ağırlık koyacağım. Bu şekilde bir hafta sonra bir daha yıkayacağız. Bakın canlarım, bugün de şey yapacağız. Mangal yapacağız. Tavuk pişireceğiz. Balcan söğüreceğiz. Bu şekilde mangalımızı yaktık. Şöyle. Bakın canlarım, şimdi güzelce etimizi sapladık. Tavuğumuzu böyle. Burada da balcan söğüreceğiz. Bu şekil bak kızarıyor. Şöyle. Pişmeye başladı bile. Şöyle.
Bu şekil. Gelin yiyelim canlarım. Şöyle. İçine, tavuğumuzun içine canlarım, daha kekiği koyduk. Tuz, biber, karabiber, yarım kepçe yoğurt ilave ettik. Lezzetli olması için. Izgaranın üstüne koyduk. Böyle. Bakın canlarım, kebabımız pişmek üzere. Şöyle. Yiyenlere afiyet olsun canlarım. Hakkınızı helal edin. Burada da domates, biber, patlıcan közleniyor. Şöyle. Çok güzel közlendi. Izgaranın üstünde pişiriyorum. Bu şekil.
Bakın canlarım, etlerimiz güzelce kızardı. Lale gibi bu şekil. Böyle. Bunlar da pişti, balcanımız, biberimiz. Bakın canlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.